الصلاة والسلام عليك عليك يا سيد الأولين والآخرين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم أجمعين.
Türkiye'de, Fransa'da, Belçika'da ve dünyanın daha birçok yerinde terör örgütlerinin yol açtıkları vahşet ortadayken, Suriye ve Irak gibi ülkeler adeta terör örgütlerinin işgaline uğramışken, Avrupa'da böyle duyarsız bir anlayışın kök salması asla kabul edilemez. Demokrasiyle terörün, terör örgütlerini ve teröristleri destekleme anlayışının bir arada yaşayabilmesi mümkün değildir. Buna karşılık terörle ırkçılık, ayrımcılık, yabancı düşmanlığı birbirlerini besleyen, Avrupa Birliği değerlerinin içini boşaltan musibetlerdir. Avrupa Birliği ve Belçika teröristlere yaklaştığı ölçüde demokrasiden uzaklaşmakta, kendini var eden, model haline dönüştüren değerlerden kopmaktadır. Hayatını ve geleceğini bu coğrafyayla bütünleştirmiş bireyler olarak böyle bir felakete duyarsız kalamayız. Bir yanda masum insanları, güvenlik güçlerini katleden terör örgütlerinin, diğer yanda hukukun, adaletin, meşru kamu gücünün bulunduğu bir yerde hiçbir demokrat ülkenin, hiçbir kurumun tercihi ilki olamaz. Avrupa'nın kıymetli vatandaşları, değerli basın mensupları, Türkiye, Avrupa'yı ve tüm dünyayı hedef alan DAEŞ ile hem kendi topraklarında hem de Suriye ve Irak'ta zorlu bir mücadele yürütmektedir. DAEŞ'in İstanbul, Ankara, Gaziantep ve Diyarbakır'da gerçekleştirdiği canlı bomba eylemlerinde yüzlerce insan, masum insan hayatını kaybetti. Bomba eylemlerinde Türkiye topraklarında P K K, Suriye'de P Y D adıyla faaliyet gösteren terör örgütü sadece son on altı ayda üç yüz yirmi sivili öldürmüş, iki binden fazlasını yaralamıştır.
Şaşırma, sabrımızı taşırma, Avrupa şaşırma, sabrımızı taşırma, Avrupa şaşırma, sabrımızı taşırma, Avrupa şaşırma, sabrımızı taşırma.
Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin birden şehitler biziz. Başkomutan emir verdi meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.
Maşallah.
Şu kapı diyen
Allah bozmasın. Bu birlik inşallah ilelebet daim olsun. Güçlenerek daim olsun.
Hep beraber yaşadık bu vatan toprağında. Kardeş etmiş bizleri emrediyor Kur'an'da. Kur'an'ı bilenin Kur'an'ı gotiye, Müslüman tevrane, katla insan harame. Edirne'den Şırnak'a, Hatay'ından Samsun'a, Kırklareli'nden Van'a, Artvin'den Karaman'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Kışta mebhevgedaye, namusa meciyeke. Ne bir karış topraktan, ne de bir vatandaştan. Kürt ile Türk kardeştir, ayrılmaz hep tırnaktan.
Çok değerli vatandaşlarımız, çok değerli kardeşlerim, Avrupa'nın göbeğinde hep beraber memleketimizde olan P K K terörünü, P Y D terörünü, Y P G terörünü burada telin eden kardeşlerimi yürekten selamlıyor. Avrupalı Türk Demokratlar Birliği adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Kardeşlerim, Pami Derneği adına hepinizi selamlıyorum. Tüm Türkiye düşmanlarına, terör örgütlerinin alayına, Hodri Meydan, Allah Türkiye'yi korusun.
Değerli kardeşlerim, bugün yine kendinizi gösterdiniz, zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Festakim kema ümirte ayetine nail oldunuz. Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Siz doğru insanlarsınız.
Değerli kardeşlerim, ben de sizin hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biz bu ülkede yaşasak da memleketimizdeki hadiselere, dünyadaki hadiselere sessiz kalmamız mümkün değildir. Mutlaka sesimizi çıkarıp haklının yanında yer alıp sesimizi anlatıp ifade etmek zorundayız. Siz bunu gösterdiniz. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
P K K, FETÖ, DAEŞ ve ne kadar terör örgütü varsa onlara ve onların destekçilerine birlik ve beraberliğimizi gösterdiğimiz için hepinizle gurur duyuyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Belçika Diyanet Vakfı olarak hepinizle gurur duyuyoruz.
Evet değerli vatandaşlarımız, Belçika İ A olarak bu görmüş olduğunuz manzara üzerinde bütün terör örgütlerini lanetliyoruz burada. P K K'sından tutun, IŞİD'inden tüm terör örgütlerini lanetlemiş oluyoruz burada. Birliğimizi gösteriyoruz inşallah. Cenab-ı Allah bizlere وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا buyuruyor. Birlikte Cenab-ı Allah'ın ipine sarılınız diyor. Biz de burada gösteriyoruz ki tek vücuduz vatanımız ve milletimiz için. Evet, burada arkadaşımıza
Emirdağ Derneği olarak P K K'yı lanetliyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Büyük Türk milleti, vatan, millet, din, devlet ve bayrak düşmanı P K K, FETÖ hepsini Avrupa'nın merkezinde toprağa gömeceğiz. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir.
Türk Dernekleri Birliği olarak ben de bugün aranızda bulunmaktan son derece şeref ve gurur duyuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Herkesin bir planı var. Unutmayın, Rabbimin de bir planı var diyor. İşte buradayız. Gazamız mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor.
Trabzonlular Derneği olarak her türlü terörün, vahşetin karşısındayız. Birlikte ve beraberlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkudur rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.